Namazda ağlamak namazı bozar mı? Hanefi mezhebine göre namazda ağlamak iki türlü değerlendirilmektedir. Birinci olarak şayet kişi namazda ağladığında bu ağlama sebebi harfsiz ve ses çıkmadan olacak olur ise, yani herhangi bir ses çıkmadı, herhangi bir harf de çıkmadı, bu şekilde olacak ise olursa bu durumda ister bu ağlama sebebi dünyevi herhangi bir hastalık olsun, dünyevi bir kaybı olsun, maddi zararı olsun, bu şekilde dünyevi gerekçelerden olsun, İsterse bu ağlamasının sebebi kabir azabından, mahşerden, cennet cehennemden, yani uhrevi olan Allah korkularından olsun, sessiz ağlamasından dolayı hem dünyevi gerekçeden hem de uhrevi sebepten olması fark etmez, namazı bozmayacaktır. Ancak eğer ağlamasının sebebi ağlaması durumunda sesli ağlayacak olur ise, iki harften olan ah, öh şeklinde bir takım harfler çıkacak olur ise bu ağlaması esnasında bu durumda bakılır. Şayet bu harflerin ve sesin çıkmış olduğu ağlama durumu ve sebebi dünyevi bir gerekçeden olur ise, yani ticarette zarar etti veya işte ne bileyim hanımıyla problem yaşadı, bu şekilde bir takım gerekçeler hasılı bunlardan olacak olur ise bu durumda ses çıktığından dolayı, harf çıktığından dolayı bu durumda namaz bozulacaktır. Çünkü namaz dışında konuşma olarak değerlendirilir. Çünkü bizim genel kuralımızdır. Bir kişi namazda namaz kılarken kıraat dışında sadece ya şeklinde, yani sadece y ve eliften oluşan iki harf söylemesi durumunda sahih olan görüşe göre namaz bozulacaktır. Burada da ah öh şeklinde ağlarken bir harf çıkacak olursa iki harften müteşekkil namazı bozulacaktır. Çünkü dünyevi bir gerekçedendir. Eğer şayet sesli ağlarken ve harf çıkacak olur ise, sesli ağlamaktan kastettiğimiz harfin çıkmasıdır, bir kelimenin çıkmasıdır. Bu şekildeki bir harf çıkacak olursa ve bu ağlama dünyevi değil de uhrevi korkudan olacak olur ise bunun sebebi uhrevi olduğundan dolayı bu aftır, namazı bozulmayacaktır. O zaman burada temel kriter şudur. Ağlarken harf çıkmayacak olur ise gerekçe ne olursa olsun bozulmaz. Ağlarken harf veya bir takım öh, ah şeklinde bir takım şeyler çıkacak olursa bu durumda bakılır. Şayet dünyevi bir korkuyu gerekçeden ötürü ise bu durumda namaz bozulur. Şayet dünyevi değil de ahiret halleriyle alakalıysa namazın bozulma durumu söz konusu olmaz.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.